Evet, şu anda Malatya'nın Darende ilçesinde Hacılar Mahallesi'ne yakın bir mevkide kenger sakızının elde edilmesiyle alakalı bir vatandaşla röportaj yapmak üzereyiz. Evet, şu anda Malatya'nın Darende ilçesinde özellikle yetişen ve burada en fazla süt elde edilen kengerin başındayız. Kenger bitkisini bize tanıtır mısınız?
Şimdi bu geçim kaynağı olarak mesela Haziran'ın 15'inde başlarız. Eylül'ün sonuna kadar dağlarda keseriz. İşte çocuklarımızın, bizim kendi ihtiyaçlarımız, geçim kaynakları olarak bundan temin ederiz. Bu biraz çok zordur. Kolay değil ya. Mesela şu anda elimde malzeme, dağdayım. Kengerler kesimi işte. Bunu tekrar yapıyorsun, topluyorsun. Bir hafta daha da yiyip içip yatıyorsun. Götürüyorsun tekrar hafta sonu evde bunu betonda temizliyorsun, arıtıyorsun. Temiz suda. Tekrar kaynar suda bunu tabii genelde bayanlar yapar. Kaynar suda olmazsa da olmuyor sündürmesi. Mutlaka o kaynar suyun içine girecek. Sıcak sıcak yumuşayacak. Parmaklarına sündürerek yapacaksın. Yaptığını o anda hemen soğuk tencerenin içinde temiz su olacak. Onun içine bırakacaksın. İkinci bir defa tekrar alacaksın sıcak sıcak bir tane. Yine onu sündüreceksin. Yani bitene kadar onu da evde el uğraşacaksın. Uğraştıktan sonra tekrar işte pazartesi günlerde pazara götüreceksin. Satacaksın. Evin ihtiyacı. Tekrar dağa çıkacaksın. Dağda yiyip içeceğin ihtiyaçlarını temin edeceksin. Böyle gidecek işte. Yani kolay değil. Şuna bir tanesi zahmetine bakarsan her bir tanesi 10 lira etmesi lazım şu anda. Tane olarak. Şimdi pazarda mesela satıyorsun bir kengere 4 lira 5 lira çekiyorsun. Ya bu ne kadar pahalı diyorlar. Buyurun gelin o zaman bir tanesini daha da kesek. Akşama kadar o güneşin alnında çalışak, yatak, yiyek, içek. Zahmetini bir kere siz de görün. Ondan sonra bize satıcı olarak hak verin yani. Ama biraz çabuk çalışacağım. Kolay değil bak mesela. Kök oynatmayacaksın, böyle eşeceksin. Önce eşeceksin. Ha. Şimdi tamam. Tekrar kaşığına suyun akacağı yeri, kökün etrafını temizliyorsun.
Şimdi bıçak gayet keskin olacak. Parmağını destekliyorsun arkadan. Mesela şöyle kök kırılmaması için. Bak ne kadar güzel, görüyor musun? 3 kök çıktı. Üçünü de yönlendiriyorsun ayrı ayrı akım yerlerine. Üzerine taşı koyun ki güneş yakmaması için. Kök taşın altında kalacak.
Bu taşı niye koyduk üzerine?
Kökü güneş kurutup yakmaması için. O taş o kökü muhafaza ediyor, gölgesi.
Anladım.
Süt de altından damla damla düşer. Hatta böyle bak temizlediğim yere akar gelir. Sana daha geldi.
Bunu neden yaptık?
Bunu kesim yerin belli olsun diye bir işaret.
Ha, ocağı kaybetmemek için.
Ha, aynen öyle. Bir de başka arkadaş kesimci geldiği zaman şöyle bunları gördüğü zaman der ki burada bir tanesi kesiyor, ben uzaklaşayım başka yere gideyim der.
Başkasının rızkına mani olmak için.
Bölgesine girmesin diyecek.
Aynen öyle. Kimse kimsenin mühitine, bölgesine giremez yani. Bu kale dikmenin amacı odur.
Siz bu işe ne zaman başladınız?
Ben bu işe 74 seneden beri yaparım. Sene kaç? 22. Kaç oluyor? 74.
Yaklaşık 45-50 yıl.
Aynen 45-50 yıldan beri işim, mesleğim budur benim.
Kestim, aldım, sattım, halen de devam ediyorum. O kadar yani şunu da söyleyeyim mesela bu faydalarını da anlatabilir miyim?
Onları daha sonraki şey yapalım. Şimdi biz işin uygulama kısmına geçelim. Şimdi siz geçim kaynağı açısından çok önemli değil mi? Sizin aile olarak geçiminizi bununla mı temin ediyorsunuz?
Aynen böyle. Geçimimizi bununla temin ettik. Çoluğumuzu, çocuğumuzu ihtiyaçlarını, evimizin ihtiyaçlarını hep ne var ne yok Allah'ın binlerle şükür verdiğine bunlarla temin ettim. Bunlarla buralara kadar geldik. Elhamdülillah. Halen de gelmekteyik yani. Senede zaten 2 ay, 3 ay bunun ömrü sezon oluyor. Ondan sonra da zaten kilosuna 10 milyar da desem bulamıyorsun sezonu bittikten sonra.
Anladım. Mevsimsel bir bitki gününü geçirince diğer ürünlerde olduğu gibi her şey mevsiminde makbul şeklinde.
Tabii,
Peki bunun pazarlaması sizin tarafınızdan mı yapılıyor yoksa aracı firma mı var? Aracı insanlar mı var?
Bizler tarafından yapıldı yani pazarlama. Mesela diyelim ki istedikleri yere toptan 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo gönderiyorsun. Pazarlara gidiyorsun, tane olarak perakende satıyor. Yani böyle kendini işte tanıttırıyorsun. Hem bir ekmek parası kazanıyorsun. Verdiğine binlerle şükür işte. Bizim geçim kaynağımız da bundan geliyor.
Peki il dışına giderek nerelere gittiniz?
İl dışına Konya, Kırıkkale, Sivas, Kayseri, yani Malatya. Zaten bilmeyen yerler zaten sürüm de olmaz, satamazsın da, gitmiyoruz da.
İnsanlar bu kengeri alırken ne diye alıyor? İlaç diye mi yoksa gerçekten sakız diye mi, ilaç diye mi? Hangi bilinçle yaklaşıyorlar?
Bunu bilinç olarak şekerime iyi geliyor diyor. Mesela şeker hastaları çok fayda görüyorum diyor. Yüz felci geçirenler için, kulak zarları için, mide için, mesela diş etleri, kemikleri için çok faydalı bir şey yani. Bir ilaç yani, bitki ilacı, hakiki doğal olarak bir bitki ilacıdır. Mamışı var, o da sündürülmüşten daha faydalı yani. O
İşlenmeden önceki hali tabii ki bir takım işlemlerden geçince bu defa kalitede düşme olduğunu anlatıyor Arif Bey bu şekilde anlattı. Efendim malum olduğu üzere biz kengerle alakalı yapmış olduğumuz bu çekimler esnasında havanın daha henüz kenger kesmeye elverişli olmadığı bir dönemdeyiz. Şu anda biz çekimlerimizi yaparken sadece bunları kesmek ve göstermek amacıyla bunları buradayız.
buradayız.
İlerleyen aylarda ya da günlerde bunların daha fazla kanama, bir kek kökten 3-4 defa sakız aldığını söylüyor Arif Bey.
Yani %25, %30 verim alın. Ama bu toprak kuruduğunda veya kenger tam kuruduğunda mesela ne gibi Temmuz 20, 25 gibi %80-90 daha verim fazla alın.
Anladım. Kengerin artık kesime ulaşması için öncelikle dikenine keserle vurunca kopması lazım. Kopmayınca henüz daha yaş ve süt vermiyor anlamına gelmektedir.
Keseri vurduğun zaman kenger gittiği zaman zaten az bir canda duruyor. Kendi bırakır zaten. O anda eşleyen zaman köke kaşık değdiği zaman bıçak değmeden zaten kökten domurmaya başlar. Bıçağı zor yetiştirirsin yani.
Anladım. Efendim şimdi kengeri keserle kesiyoruz. Keser her yerde bulmak mümkün ama Sivas bıçağı diye adlandırılır. Bu kenger kesimindeki bıçak çok özel bir bıçak olması lazım. Bir vuruşta kesilmesi lazım. Çünkü
Gayet bıçak, Sivas bıçakları genelde bu işin erbabıdır. O bıçak da nasıl olacak böyle biliyor musun? Zaten hiç yani sustaladan daha farklı olacak. Yani kökü zedelediği zaman o kökten verim alamazsın. Bıçak kötü olduğu zaman. Gayet kökün yüzünü bıçak yüzeyde düpdüzgün kesmesi lazım ki o kök sütünü hiç aksatmadan top damla damla toprağa verir. Bazılar diyor ki mesela aldığım sakız diyor bir lezzet yok, çabuk çürüyor diyor. Bunda katkı mı var acaba? Asla mümkün değil, katkı kabul etmez.
Anladım. Yani kengere bir katkı yapılması, mayalandırılması ya da bir katkı yapılması söz konusu değil. Orijinal neyse o piyasaya doğrudan sürülür. Ben biraz önce folklordan bahsettim. Ben bir yerde duymuştum. Bir mani. Kenger kestim kar için, ölürüm o yar için. O yar benim olmazsa ağlarım için için.
Yani mesela yaptıktan sonra suda beklettiğin zaman o kengerin acısı kokusu kasiyen o suyun içinde olan kengeri kesinlikle almasınlar. Onu nedeni o acısı kokusu suya çıkıyor o kengerin. Hiç anlam kalmıyor kengerde.
Pazarlanırken kengerin suyunun günlük değiştirmesi mi lazım?
Hiç asla hiç suya koymaması lazım diyorum.
Ha, kengerin kesinlikle suya hiç konulmaması lazım. Saklamak için kavanozlara konuluyor ve içine su konuluyor. Konulmaması mı lazım?
Hayır hayır. Sade su bile koymayacaksın. Cam temiz kavanoza koyacaksın kapaklı. El falan da değmeyecek. Maşayla zaten müşteriye istediğini kaç tane istiyorsa jelatine koyup vereceksin. Ondan sonra akşam olduktan sonra o kavanozuna sakızı dondurucuya koyacaksın. Su koymayacaksın. O kokusuyla, lezzetiyle o şey, bolda muhafaza olur.
Ben son bir kez şunu soracağım. Kengeri aldık, çiğnedik ve bunu çenemiz yoruldu. Bunu hemen atmıyoruz değil mi? Onu artık çürüyene kadar artık en fazla, evet.
Çene yorulduğu zaman yanında cebinde kir kapar.
Kir kapmaması için küçük bir jelatin olur. Zaten sakız satan kişi verir onu. O jelatine yorulduğu zaman çıkartır korsun. Sigara gibi geri cebine korsun, muhafaza edersin. Tekrar canın istediği zaman çıkartırsın, geri çiğnemeye başlarsın. Öyle öyle zaten sonuna doğru yumuşar. Yumuşadıktan sonra da o kengeri geri o jelatine koymaya gerek kalmaz. Ağzında devamlı tutmak istersin. Olay budur. <laughs>
Ben şimdi bilimde ayıp yoktur derler. Ben o yönlüyle şunu söylemek istiyorum. Çürüyen sakızın da ağda olarak kullanıldığıyla ilgili bilgiler var. Doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur. Evet.
Peki efendim.
Tam çürüdüğü o zaman.
Evet.
Tam.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, sağ olun.
Sizlerin de.